Şimdi fx eşittir x eksi birin x kare eksi bir, x eksi bir, x eksi ikiden şurası ilk önce ne olacak? Fx x eksi bir, x artı bir, tekrar x eksi bir çarpı x eksi iki olacak. Toparla. F x x eksi birin karesi x artı bir, x eksi ikiden. Şimdi köklere bakacağız. bir, eksi bir, iki olacak. Yalnız birin tepesindeki o kare ne olduğunu söyleyecek bize? Çift katlı kök olduğunu söyleyecek. Değil mi? Orada bir de teğetlik olacak. Şimdi ilk önce kökler eksi bir, bir, iki olacak. Bu çok güzel ama bunların hepsi tek katlı kök. Bak gördün mü? O zaman bu olamaz. Eksi bir, bir, iki de bu olabilir. iki var, bir var, eksi bir ve bir de çift katlı kök var. Teğetlik var. Tamam. Eksi bir, bir, iki bu da olabilir. Bu bir, iki hepsinde tek katlı kök var. Bu olamaz. Burada eksi birde çift var. Hayır, eksi birde değil. birde çift olacak. Peki ben bunlardan hangisine karar vereceğim? Yani yukarı doğru mu aşağı doğru mu? En güzeli x'e sıfır vermek. Niye? X'e sıfır verdiğimde burası eksi, x'e sıfır verdiğimde burası artı. Ee, f sıfıra bir bakalım ne olur. F sıfırı yerine koyduğumuzda burada eksi bir, eksi bir, eksi iki, eksi sekiz yani negatif oluyor. Negatif olan şık olarak karşımıza rahatlıkla gelebilir. Yani cevap o zaman Bursa'ymış. Bu polinom şeklindeki ifadeleri kabaca yazmanın, tabii ki bunun türevleri falan incelenecek. İkinci türevleri, minimum, maksimum, konveks, konkavlık durumları var ama genel hatlarıyla testte şıklardan gideceğimiz için bunları bilmemiz yeterli olacaktır. Şimdi bunu biraz büyütelim. Bu soru tek sütun olduğu için biraz e, küçültmek zorunda kalmıştım. Şuradan devam edelim şimdi. Bu ifadede ne yapmış? Eksi ikide kök var. Ama nasıl kök var? Çift katlı kök var. Eksi birde kök var. Bu da x artı bir. birde kök var. X eksi bir. Çarpı a. Bu bize bu fonksiyonu genel bir denklemi oluşturacak.
Şimdi burada yalnız bir nokta daha var. Bu nokta, yani şunları kullandık bak değil mi? Çift katlı kök, tek katlı kök, tek katlı kök diye düzenledik ama şunu kullanmadık. Bu nokta ne? sıfıra dört. Yani f sıfırı koyacağım. E, dört, bir, eksi bir, a eşittir dört olacak. A'mız o zaman eksi bir gelecek. Fx yazalım istersen bunu. Ne olacak burası? X artı ikinin karesi. Orada bir değişiklik yapmayalım. Yalnız burası
Ben mi?
x kare eksi bir gelecek. X kare eksi bir ama bir de burada eksi bir gelecek ya. O da o zaman bize bir eksi x kare gelecek. Ha, bunu bize şöyle sunmuş. Eksi x kare eksi bir x artı ikinin karesi olarak sunmuş değil mi? Yani şeyi eksiyi dağıtmış. Bir eksiyi dağıtmış da diye yapayım demiştim. Burada da kökleri bulup denklem yazma sorusuymuş. Şimdi burada daha önce de söylemiştim. Bir daha tekrarlıyorum. F, F'in türevi, F'in ikinci türevi bize ne verilmiş, ne istenecek? Şimdi burada mesela F'in türevi verilip bu soruda F hakkında bazen olabilir. İkinci türev hakkında da yorum yapabiliriz. Bize şu anda F'in türevi verilmiş. Başka zaman F'in ikinci türevin grafiği de verebilir. F'in kendi fonksiyonunun grafiği de verilip oradan türevler hakkında yorumlarda sorulabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi burada ne var? Eksi üç noktasında burada artı. Buraları artıdan eksiye ya da eksiden artıya geçtiği için tek katlı kök, yani bizim şöyle bir tablo yapmamız daha rahat görmemize yardımcı olur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir şey yapalım. bir, iki, üç tane. Tamam. Bu F'in türevi, bu da F. Eksi üç. Ama burada çift katlı kök. iki de tek katlı kök. altı da tek katlı kök. F'in türevi için. Buradan artıyla başlamış. Sonra o zaman eksi, artı, artı diye yapabilirim. Demek ki bu artan, tekrar artan, azalan, artan. Şimdi burada ne oluyor? <clears throat> F'in türevinde eksi üç sıfır oluyor. Fakat bu nokta minimum mu? Hayır. Maksimum mu? Hayır. Demek ki tek başına türev sıfır olduğunda minimum maksimum oluşmuyor. Ne oluşması lazım? Daha önce de bahsettiğimiz gibi.
Pozitif, negatif, negatif, pozitif değişimin olması. Başka bir değişim tek katlı kök olması gerekecek. Buradaki gibi çift katlı köklerde orada bir tepe oluşmuyor. Nasıl? Bak elime bak. Artıyor. Tekrar artıyor. Orada bir şöyle bir tepe oluşturamadık ki. Burada eksik iki noktasında ise türevi sıfır yapıyor. Aynı zamanda bu arttan eksiye geçtiği için yanlış yazıyorum. Maksimum olacaktı. Burada da minimumluk var. O zaman bunun kaç tane ekstremum noktası var? X eşittir iki ve x eşittir altıda olduğu için toplamda iki adet ekstremum. Yani hem minimum hem maksimum içeren ikisini de kabul eden durum söz konusu olacakmış. Şimdi e, A Y T'nin neden iyi bir şey olduğunu, yani istenilse nasıl sorular çözüleceğini, sorulacağını bir bakın. Şöyle bir saniye bir şeyi durdurup size biraz çözmek için süre vereceğim çünkü bu soruda. Güzel olduğu için biraz. Şimdi bu soru işte A Y T bilgi kısmı var. Bir orada eksiklik olursa zaten soru devam edemiyorsun. Orası önemli yani bilmeden ilerleyemiyoruz. O kesin. Ama bir de o bilginin içine yorum girerse gerçekten zor oluyor. Şimdi burada bence şöyle demesi daha sağlıklıymış. Üç tane değil de üç farklı dese ki onu demek istiyor soru da söylemeyince biraz kaçamak cevaplar geldi başka zamanlarda. Onu bir azaltalım. Onun önüne geçeceğim. Farklı. Hepsi birbirinden farklı olacak.
Benim de aklıma hocam böyle dedim e, simetrik kökleri var galiba dedim yani. Hani ortası da hani x gelmiş zaten.
Ama A sıfır olursa o gelir. A sıfır olmazsa sıfır gelmez köklerden.
Tamam hocam.
Değil mi? Çünkü A sıfır olursa dediğin doğru ama A sıfır olmadığı sürece gelmeyebilir.
Evet.
Şimdi birkaç tane ben şey çizeyim isterseniz. Durum çizeyim. Nasıl olabilirdi? Yani bu sadece bunlar olacak anlamında değil. Birkaç tane öyle çiziyorum. Daha çok da durum var. Onu baştan söyleyeyim. Mesela burada bu üçüncü dereceden olduğuna göre türevini sıfır yapan iki tane değer olacak. Ve bunun türevini aldığınızda evet iki tane değer var. Mesela bunun türevi şurada alayım. Sol tarafa alayım. Şekilde çünkü yorum yapabiliriz. F'in türevinde üç x kare eksi on iki Bu sıfırdan, x buradan artı eksi iki olacak. Yani artı eksi, artı ikide ve eksi ikide tepeler var. Mesela şöyle bir şey olabilir, sallıyorum. Şurasında ve şurasında, yani burası iki, burası eksi iki olabilir. Ama bu gördüğün gibi x eksenini sadece bir noktada kesiyor. Başka bir zaman şöyle bir şey olabilir. Burası iki oluversin. Bu da eksi iki olsun. Bunun iki kök oluyor. Daha doğrusu burada çift katlı kök oluyor ama farklı olarak iki kök oluyor. Ama şöyle olursa mesela eksi iki, iki noktaları, tepe noktaları olacak. Tamam, karar verdik. X eksenini üç noktada kesiyor. O zaman benim yaptığım kaba bir çizimle bunu istemiyoruz. Çünkü bunun bir tane kökü var. Bunu istemiyoruz. Çünkü iki tane kökü var. Bunu istiyoruz. Hmm. Peki bu ifadeyi diğer ikisinden ayıran ne var? Tabii onu istiyoruz. Farkı ne bunun? Şimdi buna cevap istiyorum. O ikisinin de iki tane vardı türevini sıfır yapan yer. Aynı değerler hatta eksi iki ile artı iki. Ama soldaki ya da işte çarpı yaptım iki tanesi. bir ile iki istemiyorum. Üçüncü istiyorum. Ne farkı var bunun diğer ikisinden?
İşaret değişimi yapmış.
İşaret değişimi yapıyor. Peki onun ben matematiksel olarak karşılığı nasıl yapacağım? Tamam, doğru. Bakın. Türevini sıfır yapan değerin fonksiyonda karşılığı artı olacak. Türevini sıfır yapan değerin birine eksi olacak. Ha, ben bunu böyle çizdim. Belki fonksiyon öbür türlü bilmiyorum. Lafın özü f iki ile f eksi ikinin normal fonksiyondaki görüntüleri negatif olursa, bakın eşitlik yok yalnız. Negatif olursa ne demek o? Bu artı olur, bu eksi olursa ne oluyor? Biri yukarıda olur, biri aşağıda olur. Ben yukarı doğru çıkıyorum, burayı kestim. Aşağı ineceğim, tekrar yukarı çıkacağım. Mutlaka üç kere o zikzakı yapmam lazım. Veya bu eksi de olabilir, bilmiyorum. Bu artı da olabilir. Ben öylesine çizdim, tekrar söyleyeyim. Bu belki grafik böyle veya değil. Onu çok incelemediğim için sadece şimdi şekil olarak bunu olacak göstermek için yeşil e, kutucuk için aldığım yeri söylüyorum. Bir artı bir eksi olacak. Hmm. O zaman f ikiyi bulayım bir. F iki ne çıkar? sekiz eksi yirmi dört artı A'dan A eksi on altı çıkar. F eksi iki ne çıkar? Bir de ona bakalım. Eksi sekiz artı yirmi dört artı A'dan A artı on altı yapar. Ha, o zaman ben artık f iki çarpı f eksi iki A eksi on altı, A artı on altı küçüktür sıfır yapacak. Tablo incelersem eksi on altı artı on altı artı eksi artı. Demek ki benim şu arada bulmam lazımmış. Cevap Ceyhan. Tekrarlıyorum. Türevini sıfır yapan noktaların normal fonksiyonda çarpımları, görüntülerin çarpımları negatif olduğunda x küplü de yukarı çıkmak zorunda kalıyorsun. Aşağı inmek zorunda kalıyorsun. Yukarı çıkmak zorunda kalıyorsun. Bu şekilde karşımıza geliyor. Anlaşıldı bu. Şimdi gene bakın ne yapmış? Fonksiyonun birinci türevinin grafiğini vermiş. Bu birinci e, türevin grafiğinin tablosunu oluştur. Oradan artan azalanlık yorumları yapalım. Ee, eksi beş, eksi bir ve beş. üç tane mi olacak? Bir dakika. bir, iki, üç. Şimdi şu f'in türevi f eksi beş, eksi bir ve beş. beşte çift katlı kök var. Eksi birde tek katlı kök var. Burada. Şu değerler f'in türevinin sıfırlandığı yani kökleri. Negatifle başlayacağız. Kollar aşağı doğru bakın burada. Tek kat, çift katlı kökümüz eksi yine artı eksi diyeceğiz. Azaldı, arttı, azaldı, azaldı. Bu fonksiyonun yerel ekstrem noktaları. Şimdi bunun yerel ekstrem noktaları tekrar biraz önceki duruma dönüyoruz. Sadece sıfırın olduğu yer değil. Hem sıfır olup hem değişimin olduğu. Yani mesela eksi beş bir yerel ekstremum. Eksi bir yerel bir ekstremum ama beş noktası hayır. Çünkü orada biz e, tamam f'in türevinde beşte sıfır oluyor ama buraya biz ne minimum diyebiliriz ne de maksimum diyebiliriz. Buna göre yerel ekstrem noktaların çarpımı kaçtır? Ki burada o zaman eksi beş çarpı eksi bir yani cevap beş. Deniz olacaktır. Biraz önceki soruya çok benziyor. Tablo yöntemiyle rahatla bulduğumuz bir soru. Bunun benzeri soruyu çözmüştük <clears throat> ders anlatımlarında. Ee, y eşittir bu parabol. Bu parabole üzerinde olan bir A noktası var. Bu A noktası rengi değiştirelim. Şu doğruya Y eşittir x eksi üç doğrusuna en yakın olacak. Bunu da mantığını şöyle demiştik. Biz buna teğetler atıyoruz, şey paraleller atıyoruz bu doğruya. İlk en yakın olan nokta şu olacak. Ee, bu bizim e, türevinin, yani f'in türevinin bire eşit olduğunu söyleyecek. Bir neden? Bu doğrunun eğimi çünkü. Bu türev ne? M teğeti veriyordu. Türevi aldığımızda ne olacak bu? iki x eksi üçten x'imiz iki olacak. Ha, bu A noktasının A noktasının x değeri iki. Y ise yerine koyacağız. F ikiye bakacağız. dört eksi altı artı dokuzdan yedi olur. Sonuç iki artı yediden dokuz. Koordinatlarının toplamı şeklinde gelmiş. Ee, iki x artı eşittir onda e, ne yapmıştık? Bu işte minimax sorularının klasik sorularından biri. Y yerine on eksi iki x, demek ki x çarpı y yerine x çarpı on eksi iki x ya da on x eksi iki x kare gelir bu ifade. Al bunun türevini. F'in türevinde x o zaman on eksi dört x'ten sıfır olunca x on bölü dört yani beş bölü iki geldi. Ha, burası o zaman beş bölü iki geliyor. Yerine koyduğunda bu da beş gelir. İşlemler sonucu bu da yirmi beş bölü iki karşımıza geliyordur. Bu klasik min-max sorusu, yani y'yi yalnız bırakıp x cinsine, x'i yalnız bırakıp işte y türünden yazma durumu tekrar. Ha, kalem bir daha açmışım. Şimdi yukarıda A B C dikdörtgeninde E, B C üzerinde bir nokta, E F'miz E F'miz F D'ye eşitmiş. E F, F D şurası. Evet. B, bir dakika. E C uzunluğu B E uzunluğuna eşit. Burası orta noktaymış. A B on iki. Bize soru E F C. E F C üçgeninin alanı en büyük olduğunda alan A B C'de kaç santimetre karedir demiş. Bir ona bakalım. Buraya x desek, ee, buraya da y desek, buraya on iki eksi y. O zaman burası da on iki eksi y olacak. Dur. Yanlış. Yani güzel yazmadık. on iki eksi y. Çünkü E F uzunluğu F D uzunluğu ile eşit. Bir ilk önce onu yazalım. Sonra E C E B eşit. Bu x'e, bu da x. Şimdi burada bizim bağıntımız ne? İlk önce şöyle bir bağıntımız var.
X kare artı y kare on iki eksi y'nin karesi olacak. Yani yüz kırk dört eksi yirmi dört y artı y kare olacak ki y kareler gidiyor. O zaman buradan e, x yalnız, e, y'yi yalnız bırakacak olursam yirmi dört y'miz yüz kırk dört eksi x kare. Y'miz yüz kırk dördü alt yirmi dörde bölsem ne olur? yüz kırk dört yirmi altı olacak değil mi? Eksi x kare bölü yirmi dört gelecek. Y'yi bulduk. Şimdi üçgenin alanı demek x çarpı y bölü iki. Ha, ben y, e, y yerine bunu yazacağım. X bölü iki ile çarparsam ya da x çarpı altı eksi x kare bölü yirmi dört. X kare bölü yirmi dört bölü iki gelecek. Burasını altı x yapar. ikiye böldüğünüzde üç x gelecek. E, x küp gelir bölü o zaman şöyle eksi x küp bölü kırk sekiz bizim üçgenin alanını veren fonksiyon olmuş oldu. Bunun en büyük en küçük değerini alabilmesi için türevini almamız lazım. O da bize üç olur. Eksi üç tane x kare bölü kırk sekiz eşittir sıfırdan. Buradan x karenin ne olması gerekecek onu bir bakalım. üç eşittir üç x kare bölü kırk sekiz. X kare kırk sekiz, x eşittir. Buradan dört kök üç çıkıyor. Hmm. X dört kök üç olduğunda bu işler oluyormuş. X dört kök üç olduğunda e, kolaylaştı. Niye kolaylaştı? Çünkü dikdörtgen alanı istiyorum ya. Dikdörtgenin alanı alan A, B, C, D on iki çarpı iki x. Ha, x'i biliyorum dört kök üç. O zaman burası on iki çarpı sekiz kök üç. Cevap doksan altı kök üç. Ha, sekizinci soruda da mantık ne diyeyim yine esasında aynıdır. Neden? E, çünkü orada da y'yi çekip x türde yazıp sonra fonksiyon türevini almıştık. E, burada hafif biraz böyle bir Pisagorumsu durumlar oluyor. Bazen benzerlik olabiliyor. Gibi gibi durumlar oluyor. Tamam herhalde bu. Biraz yorucuydu bu diğerine göre. Burada ne demiş? Ee, eksi üç üç aralığında tanımlı bu fonksiyonu grafiğin üzerindeki noktaların koordinatları toplamı en büyük olan. Şimdi burada x'in en büyük olması önemli değil. Y'nin de en büyük olması önemli değil. Tekrar söylüyorum, bu soruda şöyle dememiş. Y'nin en büyük değeri deseydi o zaman fx'i direkt türevlerdim. Koordinatlar toplamı diyor. Yani x artı y'yi söylüyor. E zaten bu bizim y'miz.
O zaman buraya bunu ekleyeceğiz. O da ne gelir? X küp gelir. Eksi üç x kare gelir. Bir x burada var yalnız. Burada da eksi on olunca bu eksi dokuz x olur. Artı yedi. İşte benim aradığım şey, koordinatlar toplamını veren bağıntı olan şey fonksiyon bu. İşte bunun türevini alacağız. <clears throat> üç x kare eksi altı x eksi dokuz mu olacak? Bir yanlış olmasın. Evet. Sonra bunu biz üç parantez ya da üç ile sadeleştirelim. X kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. X'e x eksi üçü artı bir. X buradan üç olabilir ya da x buradan eksi bir olabilir. Ee, burada üç mü alınacak, eksi bir mi alınacak? İki seçenek var. Bir, ikinci türevini alıp ikinci türev yorum yapabiliriz ya da bizim klasik daha alışkın olduğumuz mu diyelim ya da bilmiyorum. Ben hemen ona gidiyorum ya da öyle de olabilir. F türev grafiği inceleme. Yani burada eksi bir ile üç x kare olduğuna göre artı ile başlayacak. Eksi artı da bu arada bunlar tek katlı kök. Artıp azaldı. Burada bak yerel bir maksimum var. Burada yerel bir minimum var. Benim o zaman eksi bir değerini yerine koymam lazım. Bu arada ben hani e, tekrar söylüyorum. Ordinatını sormuş. Yani bu fonksiyonun eksi bir koyduğumda y'si en büyük olmuyor. Bunu baştan söyleyeyim. X artı y en büyük oluyor. O önemli. Şimdi f eksi bire bir bakalım ne oluyor. F eksi bir eksi bir oluyor. Çünkü burada direkt y'yi bulacağız. Soruda bize ordinatını sorduğundan dolayı. Ee, ordinatı evet buradan eksi birdi. Eksi üç gelecek. Artı on gelecek. Artı yedi gelecek. Topladık. Eksi dört. on üç mü geldi? Evet. Cevap Edirne olarak karşımıza geldi. Yani x artı y'nin en büyük olması için x'in eksi bir, y'nin on üç, şey, y'nin on üç olması lazım. Toplamlar o zaman on iki olabiliyormuş. Top, koordinat toplamları en büyük bu. Ama bu y'nin en büyük değeri demiyorum. Tekrar söylüyorum. Y'nin en büyük değeri deseydi direkt fx'in türevini alacaktım. Orada söylenene göre biraz hareket etmek gerekiyor. İki sorum kaldı ama sürem yetişecek mi? Biraz bunlar da zaman alıcı sorular ama bakalım. Ee, bir kenarın uzunluğu on sekiz santimetre olan kare şeklindeki levhanın köşelerinin bir kenar uzunluğu x santimetre kare şeklindeki parçalar kesilecek. Şimdi buradan gördüğün üzere şöyle bir taban oluşacak. Bu taban ne kadar olacak? Bir kenar uzunluğu on sekiz olduğuna göre buraları on sekiz eksi iki x olacak. Bu da on sekiz eksi iki x. O zaman bu bize şöyle ya da kendim çizeyim mi? Böyle de kötü olacak. Neyse. Kendim çizeyim.
Şöyle bir şey olacak bakın burada. on sekiz eksi iki x, on sekiz eksi iki x yükseklikte x olacak. Çünkü onları böyle kaldırdığımızda her biri birer yükseklik olacak. Şuradakiler şöyle şöyle beyaz yerleri kaldırdığınızda. Ee, bu e, kadronun üstü açık kutu hacmi en çok kaçtır demiş. E, taban alan çarpı yükseklik de hacmi verecek. Yani e, hacim bağıntısı veren fonksiyon on sekiz eksi iki x'in karesi çarpı x olacak. İşte bunun türevini alacağız. Ee, şöyle yapabiliriz istersen. Ee, bunun türevini alalım. iki çarpı on sekiz eksi iki x çarpı içinin türevinden eksi iki çarpı x artı on sekiz eksi iki x'in karesi çarpı bir. Her ikisinde de on sekiz eksi iki x parantezini alalım. Sonra geriye ne kalır? Ee, eksi dört x kalır burada. Burada da on sekiz eksi iki x kalır. Şimdi bunu sıfır yapmak için x dokuz gelecek buradan. Buradan ne gelecek? on sekiz, on sekiz eşittir altı x olacak. X'imiz üç olacak. Şimdi dokuz versek ne olur? dokuz dokuz kağıdı ikiye bölmüş olursun. Hacim bile oluşmaz. Yani o en küçük sıfır hacimi veriyor. Bu minimum veriyormuş o zaman. O zaman x'e üç vermemiz gerekiyor. X'e üç verdiğimizde burası on sekiz, altı çıkınca on iki. Burası on iki, burası da üç gelecek. Yani o zaman on iki çarpı on iki çarpı üç. yüz kırk dördü üç ile çarparsanız ne gelir? yüz elli olsa dört yüz elli olur. dört yüz elliden on sekiz çıkaracağız. dört yüz otuz ikiymiş o zaman. Galiba yetecek zamanım. Bir de onu da çözeyim. Bu testi tamamlamış olayım. Şimdi burada fonksiyon verilmiş. Bu parabolün üzerinde işte C ve D noktaları neyse şöyle. Heh. Bunun alanını en çok istiyor. Şimdi burada bu nokta x kadar. Bu arada bu da x kadar uzunluk olarak. Şimdi burada küçük bir detay. Bu nokta x virgül x kare eksi dört. Fakat bu x artı olurken bu eksi olur. Şimdi ben burada bu uzunluk olarak alacak olursam bunu x kare eksi dört değil, eksi x kare artı dört almalıyım ki uzunluk olarak mutlağını almam lazım. Burası da iki x olacak. O zaman şöyle oldu bu. iki x çarpı dört eksi x kare dikdörtgenin bana alanı veren fonksiyon olacak. sekiz x eksi iki x küp fx olur. Türevini aldığında sekiz eksi altı x kare eşittir sıfır olur. X karemiz sekiz bölü altı yani dört bölü üç. X'e de vermem lazım o zaman. iki bölü kök üç vermem lazım.
Eksi üç de öbür tarafta olacak. E, alanı istemiş. O zaman iki x e, dört bölü kök üç çarpı x yerine koyduğumuzda dört eksi dört bölü üç on iki bölü üç olacak burası. on altı, on iki, sekiz bölü üç özür dilerim. sekiz bölü üç. Bu da bize otuz iki bölü üç kök üç. Kök üçle genişlettiğimizde sanırsam Bursa şıkkını bulmuş olacağız. Sürem bitecek diye biraz hızlı çözdüm. Yetiştireyim diye. Orada tekrar fonksiyon alanı veren bağıntı olacak. Sadece bölgenin dördüncü bölge olmasından dolayı x kare eksi dört değil dört eksi x kare almam gerekecek.